Merhabalar. Bugün canlı yayında penis protezi ve testis protezinden bahsetmek istiyorum. Bugün sertleşme sıkıntısı olan şeker hastası bir hastamıza yine 3 parçalı penis protezi taktık. Bu 3 parçalı penis protezinde pompa skrotum içerisinde oluyor. Kişi pompaya basarak penisi sertleştiriyor ve rahatlıkla cinsel ilişkiye girebiliyor. Boşalma, his, arzu hepsi normal. Cinsel aktivite için son tedavi seçeneği olarak penis protezini kullanıyoruz. Diğer tedavi seçeneklerini işte ilaçtır, şok tedavisidir, iğne, PRP yöntemlerini uygulamamıza rağmen sonuç alamadığımız hastalarda penis protezini tercih ediyoruz. Ama penis protezinde herkes korkar dışarıdan bir şey gözüküyor mu diye, ama dıştan hiçbir şey gözükmez. Partner eğer bilmiyorsa anlaması söz konusu değildir. Testis protezinden bahsetmek istiyorum. Testis protezi tabii herkes de şaşırabilir. Testise de mi bir şey konuluyor? Evet. Bazı hastalarda özellikle mesela testis kanserinden dolayı bir testisi alınan kişilerde psikolojik olarak rahatsızlık duymaması için o bölgeye silikondan yapılmış protez yerleştiriyoruz. Ama bazen de doğuştan iki testisi de olmayabiliyor. Bu tür kişilerde de testis protezi her iki testise olduğu skrotal poşa silikondan yapılmış testisler yerleştiriliyoruz. Hastanede genelde bir gün kalıyor. Bir gün sonra rahatlıkla hasta yürüyerek gidebiliyor. Bunun aslında fonksiyonel bir faydası yok. Bir sperm üretimi gibi bir etkisi yok ama kozmetik açıdan